Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür Mahalle geceleri Texas'a dönüşür İşim gözlemlemek reis payı benimle bölüşür Dikkat mesafeye bazen olmaz geriye dönüşür Sokaklar caddeler, kurşunlar maddeler Sabır sonda bunlar inan bana en üst raddeler Çıkmayacaktım karşına daha hayırlı saatte gel Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler Dağ mı güçlüler, kucağıma düştüler Bilidim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler Bu sefer fırsat elimde gölgemde yarışmıştım ben Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden Sakın kilomu takma girmeyeceksen altıma Bir ton cahil kardeşim var gidersin göt altına Sürüneceksen sürün dik durmaya çalışma Yerindeyse ölüm bile güzeldir bu boşluğum kanda, olsa ölüm yolda Polkolayız ve inan bana sabrımız sonda Gerçek mahalle, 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 mahalle. Yorar seni ilerle bu mahalle, mahalle. Olsa elim kanda, olsa olsa ölüm yolda Kol kola ezmeyin ama sabrımız sonda Gerçek mahalle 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 Yorar seni ilerley bu mahalle Mahalle Ekrem Bora Keşmir Polova 80'lik moda Beş yıldız oda, her taraf korona Sert hayat bu zor ha İki kola, Cola, 73 dolar Anla anla, benim ripim savaştın mı canla kanla Otobanda arkamızda amca amca Türkçe yok oğlum ne bileyim amanca amca. <laughs> Sikerim ben hepinizi Ciddi almam işte rapinizi Bak netlikler bir seksi dizi eski verslerimi hala Türkçe kimse geçmedi ki takım giydim tertemiz sizin kisileş gibi sanki siz erkeksiniz ders verin mi sesleri tek bir diz yetmez ki piç hepinize şeksiniz siz benim neden kıstığımı nereden bileceksiniz ol silin kanda olsa ölüm yolda kol kolayız ve inan bana sabrımız sonda gerçek mahalle mahalle, mahalle. Yorar seni ilerle bu mahalle. mahalle Olsa elim kanda Olsa ölüm yolda Kol kola ezbeğin ama bana sabrımız sonda Gerçek mahalle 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 Yorar seni ilerle bu mahalle Mahalle